Hemşire hanım, nasıl? İyi mi durumu?
Sakin olun beyefendi. İkisinin de durumu gayet iyi.
Allah'ıma bir şükürler olsun. Ya madem ikisinin de durumu iyi, insanı niye telaş ettiriyorsunuz arkadaş? Vallahi işi yarım bırakıp geldim ya. İkisi mi? Hangi ikisi?
Gözünüz aydın. Nur topu gibi bir oğlunuz oldu.
Vallahi ben babam oldum şimdi.
Evet, buyurun geçin içeri. Karınızı ve oğlunuzu görebilirsiniz.
Ben şunları vereyim size. Çıkışta alırım, oldu mu?
Döneri yesem?
Alırım bir buçuk liranı. Dur dur. Sen, sen döneri ye.
Erdal neredesin ya? Neredesin? Hadi bebeğimizi al da eve gidelim. Erdal. Hadi acele et. Evde daha yapacak işimiz çok. Hadi hadi.
Baba! Anam. Ne bakıyorsun oğlum? Çıkarsana beni buradan. Korkma korkma. Şaka şaka.
Ortak.
Bıyıklı bebek. Hem de konuşuyor.
Ne?
Allah'ıma bin şükürler olsun. Kabusmuş.
Ortak iyi misin sen?
Ortak, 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 ortak. Tepemde dolaşıp duruyorsun. Senin yüzünden oluyor belki. Bir kabusun biri bitiyor, biri başlıyor.
Hadi kalk da masaları toplayalım. Sonra evine gider uyursun. Böyle bakkalın önünde uyuyorsun uyuyorsun dükkanın bereketi kaçıyor. Hadi abi hadi.
Ortak, ortak. Kabuslara şey yaptın beni. Gark ettin.